Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Galatasaray maçıyla derbide karşınızdayız. Her zamanki gibi babam baş köşede. Fatih de Beşiktaş maçlarının vazgeçilmezi kardeşim yine geldi. Kırmadı bizi sağ olsun geldi. Hoş geldin diyelim.
Hoş buldum.
Hemen ev sahibine verelim sözü. Fatih Bey ne olur bugünkü maç?
Valla atmosfer güzel. Ben beğendim.
Aynen.
Takım da güzel. Ee, tabii beğendim.
Koreografi müthiş.
Stada gitmek istedim ama gidemedik.
Evet.
Ama olsun. Buradan da bugün kazanacağımızı düşünüyorum ben açıkçası. Galatasaray'da işler karışık.
Bakalım ne olacak. Baba hemen sana da verelim sözü.
Valla şimdi e, Beşiktaş son haftalarda toparlanma eğilimi gösterdi. Yeni bir hoca, yeni bir e, dizayn, yeni futbolcular, birkaç transferler. E, yeni gelen o yabancı Muçi'ydi değil mi? 10 numara.
Tabii. Muçi.
Öbür bir tane de Braga'dan geldi.
Aynen.
El Musrati var bir de.
Yani e, Semih de Semih de pırıl pırıl bana göre yılın transferi Beşiktaş için.
İki transfer.
Evet.
Yani derbiler zor olur.
Semih çok iyi.
Daima kendi sahasındaki oynayan taraftarlar için de e, bir destek için, toparlanma için bir avantaj Beşiktaş için. İyi oldu. Beşiktaş taraftarını bir araya kenetledi. Ben e, şöyle bir istatistik daha var. 2015 senesinde Beşiktaş'ı 2-0 yenmişiz. Bu stat'tan bahsediyorum.
Evet.
2015 yılından beri oynadığımız
9 yıl.
Aynen.
oynadığımız 7 karşılaşma var. Ben 7 yıl bazında bakıyorum. 7 maçtan 5 mağlubiyet, 2 beraberlik almışız.
Hmm.
Yani hiç yenemediğimiz bir Beşiktaş var. Şartlar bugün öyle olmasa da Galatasaray'ın avantajlı görünse de şampiyonluk yarışı olduğu için Beşiktaş'ın çok asılmayacağını düşündüğüm için böyle e, galibiyetin Galatasaray'dan yana olacağını düşündüğüm bir maç. Kadro yapısıyla da biraz öndeyiz. Beşiktaş hala eksikler var.
Tabii.
Ben defansla ön liberoyu ve hiç Amartey'i hiç beğenmiyorum zaten Beşiktaş'ın.
Aynen öyle.
Evet.
Galatasaray'ın kazanacağını, rahat bir maç olacağını düşünüyorum. 2-1 3-1 gibi bekliyorum ben.
Bakalım.
Ben de bu Galatasaray bu maçı kazanacaktır diyorum. Öyle ya da böyle kazanması lazım. Şampiyonluk yarışında çok önemli bir maç. Bugün de formamı değiştirdim. Fark edenler olmuştur. Her zaman giydiğim forma vardı ama bu sefer geçen seneki forma 99'a geri dön. Icardi 99'a geri dön. Bugün 99 Icardi görmek istiyorum. 9 değil 99.
Ya gerçekten Icardi çok düştü. Onu söyleyelim. Bekliyoruz yani formu.
O yüzden 99'u giydim.
Bekliyoruz yani.
Bekliyoruz.
Maçta başlamak üzere.
Maçımız da başlıyor arkadaşlar. Geçelim videoya.
Kerem iyi form tuttu ama sizde. Mesela ben Kerem'in o kadar oynayacağını düşünmüyordum açıkçası geldiğinde.
Aa şu Demirbay değil mi? Hmm.
Yatar diyordum.
Vur lan! Gol!
Oo!
Kim attı onu? Baba mı attı? Baba attı!
Icardi!
Baba attı lan!
Babalar Galatasaray'ın.
Lan baba mı attı?
Ne kadar saçma bir gol ya.
Çok kolay oldu ya. Dur bakayım.
Bir dakika baba bu.
Ama hiç baba baba. Dur bakalım.
Vallahi baba attı galiba göremedim.
Golü golü görelim dur. Orada biri kafayı Torreira mı kaldırdı? Biri kaldırdı arkaya.
Hiçbir şey yok ya gol yani.
Ne oldu ama pozisyonda bir
Gol canım gol.
Bizim bizim hatamız tamamen.
şey yok ya.
İka- Torreira vurdu ya. Ayakla vurmuş.
Yok lan kendi kalesine attı.
Kendi kalesine atmış ya.
Biri kendi kalesine attı orada.
Amartey mi attı? A, faul belki verebilir.
Ya ne faulü ya yürüyün.
Musrati yanlış kale kardeşim yanlış kale ya.
Kendi kalesine attı. Ne nerede faul var burada? Ya geç kardeşim öyle faul falan olmaz kimse kusura bakmasın.
Icardi atmamış ya. <laughs> Adam kendi kalesine atmış.
Musrati yanlış kale kardeşim ya.
Kendi kalesine atmış. Hiçbir şey yok. Bak buna faul verirse ben bir şey demiyorum.
Ya verirler mi verirler oğlum.
Hiçbir şey yok orada.
Bakacağız. Ben de görmedim o pozisyonu. Hiç dikkat edemedim.
Kendi düştü ya.
Icardi atmadı ama
Baba atmadı ya. Başla ya hiçbir şey yok orada.
Başladık bir şey yok ya.
baba baba ortalığı karıştırdı orada.
Baba baba salladı gol attı. 99. Biraz daha gol atması lazım.
İkinci dakikada yedik ya.
Bu golü sayma.
Neyse der- derbilerde biz hep geride başlıyoruz.
Daha dur be, daha yeni başladı ya.
Derbilerde hep geride başlıyoruz biz.
Evet.
Sıkıntılı.
Aynen.
Beşiktaş'ta derbide 1-0 öne geçiyorsan kaybedeceksin.
E hakikaten ha bir de 10 kişi kalırsak şimdi.
Evet.
<laughs> Yok Beşiktaş.
Tabii.
10 kişi kalmayın aman diyeyim bunlar kırmızı kart yemez.
Ya ama Fatih iki takım arasında çok e, şey farkı var. E,
Te- Tehlikeli geliyorlar. Kerem hiç geri gelmiyor ya.
Evet sağdan geliyorlar ha.
Ya Kerem geri gelmiyor ya.
Ay ay ay. Yalnız sakatlanmazsın inşallah ya.
Abi.
Abi direğe vurdu ya.
Yok yok bir şey olmadı.
Direğe çarptı lan. Nasıl bir şey olmaz.
İş, kötü kaydı ya.
Kalçayı direğe vurdu.
Ya Kerem geri gelmiyor ya. Kerem Aktürkoğlu geri gelmiyor.
Ulan adam ne pas attı ya. Of.
Oo fena vurmuş ha.
Fena vurdu lan.
Uy.
Oo. Of. Sağ bal yok çok da iyi değil.
Aynen sert. Mükemmel. At pasını da.
Eyvah eyvah eyvah. İçeride bomboş.
Ama bu taktik işlemez devamlı aynı şeyi yapıyorsunuz ya. İçeri gir bir çalıma dene ya.
Hep aynı taktik. Hep aynı taktik ha doğru.
Muçi çok iyi top attı bu arada.
Mochi çok güzel geçti, çok güzel pas attı.
Ama çok iyi top attı Muçi ya. Ve çalımı da güzel yıkılmadı da bak farkında mısın?
Aynen.
Kerem de Kerem Demirbay yıkamadı.
Ya şurada çekse topu mesela daha çok şansımız olabilir gibi.
Ya bunun da yapacağı bu ama Rashica'dan yani daha fazla da
Güzel taraftar da alevlendi.
Burada ne oldu ya? Niye itiraz? Ha, Göz var dizem var ya.
kaydı ya top koy, koyduydu yuvarlandı top.
Allah!
Ay direkten döndü.
Ono.
Ne yapıyor lan bu adam?
Ama Muslera bıraktıysa anlamıştır ya.
Bir şey değil mi? Gol olunmuş bu arada.
Bu aynen.
Çok iyi dönmüş.
Olurmuş lan.
Muslera içeri çıkmış anlayamamış yani. Kaleye vuracağını anlayamadı.
Falso çok dönmüş ama top.
Aynen. Orta açacak zannetti.
Vallahi girer.
Hiç beklemiyordum.
Bence o da orta açtığını zannetti.
Vallahi girer.
Aynen. Yanlışlıkla gitti oraya.
Vallahi o girer mi girer ya.
Ya şu Barış Alper'i hareketlendirin. Defans çok kötü Beşiktaş'ın ya. Ya Icardi içeride bomboş ya. Şuradan topları çevirebilseler bomboş bak.
Ya bu öne geçmiş olmamız iyi olmadı. O oyunu biraz kesti anladın mı? Ya oyunun dengesini bozdu.
Evet.
Bakış şut bakışı.
Şut çekecek ya. Dönen topa vursun.
Sol üste vuracak.
Oh ulan. Vay anasını fena da vurmadı ha.
Çok tehlikeli vurdu bu arada. Seken top.
Vallahi evet. Ne oldu ya? Dur dur dur.
Top hareket halinde dedi. Top hareket halinde top durmadı dedi.
Ah ulan Kerem, ah ulan Kerem. Güzel vurdu ha.
Vallahi kaleci ama
Ay güzel vurdu.
Yani barajın hatası var birazcık.
tutuyor. Kaleci tutuyormuş da ama.
Barajın çok yanından geçiyor ikisi. Havaya bile kalkmamış.
Diye.
Yumuşacık atma şu topları.
Semih dönüyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Vur lan vur vur.
Vur!
Ay anasını ya.
Yapma ya. Kerem at şu golü ya. At golü fişi çek ya. Çok güzel olacaktı ama. Çok ileride kaldı top ya.
Aynen.
Necip geliyor. Mert geliyor.
Kaan Ayhan ne güzel pas attı lan. Hiç beklemiyordum böyle bir pas.
Vermiyor.
Vallahi helal olsun Kaan Ayhan'a.
Vallahi Kaan Ayhan'a çok güzel düşündü ama çok ileri gel. Biraz geride kaldı ya.
Aynen.
Şu anda ilk yarı sona erdi.
İlk yarı bitti.
Lan adamın ayağına bastı belki.
Beşiktaş 0, Galatasaray
Gösterir şimdi.
Evet ilk yarı sonucu arkadaşlar. Hemen bir ilk yarı değerlendirmesi yapalım. Baba senden başlayalım.
Valla beklediğimiz, alıştığımız derbilerden çok uzak. İki takım da durgun. Galatasaray da golü atınca durdu. Ee, korumaya çalışıyor skoru. Gol yiyecekse erken yesin.
Evet.
Yemeyecekse bir gol daha atsın. Maç böyle gitmez.
Evet evet.
Sıkıntılı gidiyor. Ee, Galatasaray da gol attım diye bastırmıyor. Ortada boş bir futbol oynandı. Ee, İnşallah bir gol daha atar maçı garantiye alırız diyorum. Bekliyoruz bakalım.
Evet Fatih sana verelim sözü.
Yani maçın ederi şu an 0-0. Hiç pozisyon yok.
Aynen aynen.
Bir de gol de yani öyle şey oldu birazcık garip oldu.
Aynen.
O da bilmiyorum. İkinci yarı daha garip hani hareketli olacaktır bence.
Evet.
Bakalım taraftar da takımı çağırdı. Hareketlenirler inşallah.
Ben de hemen şu yorum yapayım. Bu arada bastığı pozisyon bir şey yokmuş burada.
Yok basmamış ya bir şey yok.
Burada bir şey yokmuş. Hemen şunu da yorumunu yapayım.
Faul var ama.
Arkadaşlar e, ilk yarıda dedikleri gibi pozisyon yoktu.
Faul var faul.
Galatasaray'ın bir gol daha bulması lazım. Eğer Galatasaray bir gol bulursa ben Beşiktaş'ın işinin zor olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ın arka dörtlüsü gerçekten Necip hariç bayağı kötü yani.
Yani en iyisi de Necip.
Necip hariç
En
Aynen Necip.
bayağı kötü.
iyisi de Necip.
O dörtlüye Amartey'i katıyorum yani ben. Amartey'i koyarım. Necip'i dahil etmeden o dörtlü bayağı kötü. Yani Galatasaray biraz önde falan bassa ikiyi rahat bulur gibi görünüyor ama Beşiktaş'ın ön tarafı tehlikeli. Sağdan soldan tehlikeli geliyorlar. İkinci yarıda gol olacak gibi. İkinci yarıda görüşmek üzere. Eyvah!
Tam ortasında.
Eyvah!
Yatır onu orada.
Peşinde Muçi.
Allah!
Oh, bu adam tehlikeli. Bu adam çok tehlikeli.
Vallahi çok tehlikeli vurdu.
Lan nasıl bir çocuk?
Gelişinden belli tehlikeli oldu.
Nasıl bir çocuk ya? Kerem de onu indiremedi orada ya. İndireceksin onu ya.
Ben indir diyorum abi orada.
Çok kaliteli şut çekiyor.
Sarı kartı yiyeceksin ya. Baksana adam nasıl vuruyor ya. Üç kişi var önünde adam hala kaleye vurdu ya.
İkinci yarıda yine şutlarla başladı Trabzon Önce Icardi, Colley'den sekti.
Kerem de yıkamıyor çünkü cüsse yok şuraya bak.
Bu top nasıl gol olurdu biliyor musun?
Şimdi Muçi.
Muslera uçtu ya aynı şekilde.
Reaksiyonlu ekranlarda.
Uçtuğunda yere yatsaydı goldü bu top.
Nelson.
Bak ciddiyim.
Baskı var.
Ha, ayakta kaldı ya gol değildi.
Yok orada dengesini bozmasaydı Kerem zaten hata bırak
Kerem.
Heh, babaya babaya baba kaçtı.
ya.
Lan at babaya.
Ise Mert gönderdi Mert son anda.
Baba! Lan ne oldu babaya orada?
Al.
Bizde bizde al.
Al.
Oğlum bu nasıl düştü? Bir dakika ya. Baba nasıl düştü orada ya? Ya baba nasıl düştü ya? Gözünü seveyim ya. Ne oldu buna ya?
Hayır orada orası niye mi o kadar boş mesela? Bir şey yok bu
Çok sert vurmuş.
Buna ne oldu oğlum?
arada da.
İşte değişik açı.
Ya bu at.
Arkadan da arka, arkadan darbe var ama çok sert değil.
Icardi'yi göster ya. Ne oldu buna ya? Yürü gidin ya. Kameranız biliyor.
Ya hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Buradan gösterdi. Ne hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hah. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok ya.
Ya hiçbir şey yok. Oyna.
Klasik Icardi düşüşü.
Oyna oyna oyna. Oyna.
Sağda Muren Gençerler varda.
Hah.
Emre Kargın, Alex Nasyon, Berker Çetin
Arkadan bir darbe var ama penaltılık değil o ya.
Ya arkadan
isimler.
Devam ya.
arkadan o darbeyle öyle düşmez.
Yani.
Düşmez. Penaltı yok.
O arkadan o darbeyle öyle falan düşmez.
Penaltı değil o zaten ya.
Ayağını falan takar, takılırsın bir şey olur.
Ha, ayağına değse hamle tamam. O penaltı değil.
Hiçbir şey yok ya. Kendi kendine Hmm.
El Musrati, Amartey, Muçi yerden gönderdi.
Şu an hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Abi bir şey değil mi? Aynı Arda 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 Güler'in pozisyonuna döndü ha.
Ne? Bir şey var mı orada şimdi?
Ya bence yok da.
Ya hiçbir şey yok ya. Penaltı bile değil zaten. Dışarıda pozisyon. Bak su atıyorlar. Oğlum ne oluyor?
O, o pozisyon var gidecek ama
Oğlum sen deli misin?
Gelmeyin diyor Halil Umut.
Oğlum sen deli misin? Pozisyon zaten dışarıda bir.
pozisyon içeride oğlum. Nereye dışarıda?
Nereye dışarıda? Bak bakayım nerede. Hiçbir şey yok.
İçeride oğlum pozisyon.
Ya hiçbir şey yok orada. Tam içeride de hiçbir şey yok. Topa değiyor adam.
Hiç hani ne var oğlum ya?
Ya, ya tamam Cenk Mesnevi'den ders almış.
Ya geç kardeşim geç geç geç. Geç geç geç. Adam topa değiyor, geçiyor topa.
Ama çekiyor bu arada ha.
Eliyle eliyle çekiyor olayı var.
Topa
Yine VAR merkeziyle iletişim var.
Çekiyor bu arada.
Halil Umut Meler arasında.
Ya böyle penaltı falan olmaz.
Ya
Değmediler
Kardeşim böyle
neler
ki.
çekiyor böyle.
verilmedi. Uğur neler vermediler oğlum öyle.
Böyle böyle çekiyor. E tabi neler verilmedi.
Neler verilmedi.
Bence vermeyecek de.
Böyle penaltı
Ya yok ya yok. Allah Allah böyle penaltı falan olmaz ya.
böyle penaltı olmaz.
Penaltı olsa derim kardeşim ya.
Şimdi inceletmeden sinirlendirdi oyunu garanti.
Yok yok inceletti ya.
Ha sarı yedik be.
Cebine gitti. Sarı kart Cenk Tosun.
Aha penaltı.
Aa tamam ceza da yedik.
Sövüyor.
Görüntüden.
Hala sövüyor.
Görüntüden ceza da yedik.
Sarı kart Cenk'e çıkıyor.
Temizinden.
Abicim adam topa değiyor mu? Alıyor değil mi topu?
Dakika 51.
Cenk de böyle tık. Bence penaltı falan yok orada.
Zaten
Ben ben vereceğini
Icardi dedi.
Cenk yükseldi.
düşünmüyordum zaten ya.
Allah!
Cenk Köhn. Nelson.
Tam Cenk kırmızı yer. Biz buradan döneriz.
Barış Alper. Semih Kılıç Tosun'un yerde kaldığı an.
Ya hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok.
Almaya çalışmış ya. Penaltı, penaltı
Gerçekten hiçbir şey yok.
Kararı gelmişti.
almaya çalışmış.
Aynen öyle.
VAR değerlendirmesi, VAR iletişimi ardından yine oyunun sürdü devam etti.
Ya böyle penaltı falan olmaz ya.
çok attığı belli oluyor ya.
Aynen bu. O kadar belli etmese verebilir bu arada ya.
Yani çekme çok belli oluyor ya. O kadar belli almış ki.
O 3 tur atmış ama dönüşene kadar ya.
Yani o kadar bir çekme, o kadar çevirmez adamı ya.
Galatasaray kullanıyor. 57. dakika.
Oğlum şuraya biriniz. Mertens!
Ya oraya mesela Muçi'yi çekecektin, pas verecektin, ç- vuracaktı uzaktan yani.
Hmm.
Gayta Koyu var. Amartey arkada.
Abi yaya biri gelsin ya. Bomboş ya. Buraya.
Masuaku. Masuaku!
Vur!
Bir kafa.
Aferin be.
Aynen dediğimizi yaptılar.
İşte bu işte anladın mı yani? Bunu yapması lazım.
Aynen dediğimizi yaptılar. Gördün mü?
Aynen. Ha, bu işi kafasız olduğu için atamadı ama.
Ardından Kori. Savunmasına geldi Beşiktaş.
Çok boş kaldı adam orada ama ya.
Galatasaray kalesine.
Şuna bak bomboş atamadı ya.
Bomboş var ya.
Daniel Amartey oyundan çıkıyor.
Harbi bomboş ya.
Kafasız.
Aferin.
Rachid Ghezzal oyunda Beşiktaş'ta.
Ha Ghezzal girdi.
Fernando Santos'tan ilk hamle.
Ghezzal girdi de kim çıktı? Kim çıktı?
Derbide.
Kimi çıktı da önemli.
Hemen girer gibi topu aldı. Rashica. Cenk koşuya başladı önünde Rashica.
Ya boş o boş.
Muçi'ye bırakıyor.
Boşu
Kaan Ayhan gelecek mi adamın karşısına?
Ernest Muçi. Muçi. Yerden gönderdi.
Bomboş be.
Vur!
Rachid Ghezzal. Ghezzal.
Muslera be. Muslera be.
Abi ya neyi bekliyorsun 2 saat ya? 2 saat neyi bekliyorsun ya?
Ya vallahi çok tehlikeli pozisyonda.
Bek abi mükemmel asist yaptı ya.
Vallahi çok güzel pas.
Ya neyi niye bekliyorsun ki mesela? Tam vur yani.
Güzel vurdu bu arada da.
Güzel vurdu ama ya gene de.
Kaleci çok iyiydi.
Kaleci çok iyi yer aldı.
Paslı kullanacak.
Kalecinin aldığı yer çok iyiydi ya.
Ernest Muçi.
Helal lan Muslera. Dikkat.
Muçi ortayı yaptı.
Aha gol.
Kaan kafayla karşıladı.
Ha.
Yasanak müdahale.
Faul.
Sarı kart.
Faul var orada. Sarı kart da var hakikaten.
O bölgede sarı kart geliyor.
Hakikaten sarı kart.
Kori.
Ya yürü git kardeşim yürü git. Allah aşkına ben bir şey demek istemiyorum. Beşiktaşlı değilim haddim değil de kusura bakma ya.
Adam geçti ya.
Geçti tabii ya.
Adamı tam buraya taktı ya. Baksana nereye vuruyor.
Yaşananlar bunlar.
Oy sol bileğine vuruyor adamın ya. Bak bak bilek üstü. Oo kırmızı kart bile olabilir.
Bu adam kırmızı kart verebilirler abi.
Vallahi olabilir de.
Verilebilir bu arada. Taban kalkık
Vermez.
Bu, hare- bu hareketi çağırmaları lazım
geliyor.
Vermez ama vermez.
abi.
Yok yok.
Daha geçti ya, geçti.
Galatasaray Galatasaray olmaz. Vermez Galatasaray.
Tam da ayağına tutmamış o yüzden vermez. Ayağına darbe yese kırılma riski de var ya. Ha,
Aha.
Yo var var konuşuyor.
söylüyorlar bak.
Oyuncu değişikliği hazırlıkları var Galatasaray'da.
Kırmızı kart ya.
Var kontrolü yapılıyor. Kırmızı kart as.
Direkt böyle giriyor ya.
Hmm.
Bu hareket kırmızı kart aslında da verir mi vermez mi?
Ama çok kötü giriyor yani. Taban böyle geliyor. Böyle gelse eyvallah.
Aynen. Bir de tam şurasına geliyor.
Aynen.
Daha ne, nereye vuracağım? Daha nereye vurabilirsin yani?
Pozisyonu izleyecek. İşte izlediği pozisyon bu.
Ha, tamam şunu gördü anda da kırmızıyı verir.
Barış Alper, Omar Colley.
Az geri ileri yap. Az geri ileri yap gör.
Ayağını içeriye kıvırıyor ya.
Hah. Ya nereye kıvırıyor kıvırma.
Yo yo direkt.
Yok yok anlamadın.
A- Adamın ayağı yerde bak.
Ayağını
Barış Alper'in ayağına.
Tamam ayağını içeriye doğru kıvırıyor, vuruyor ya.
Ve sonrasında oyunun başında Halil Umut Meler yaşananlar bunlar.
Darbe var yani. Baksana ayağını içine kıvırttırıyor ya. Neredeyse kırılacak adam. Eğer var ya ayağını çekmese var ya ayak ayağı kırılacak biliyor musun?
Şu açıdan Barış Alper'e baksana bak ayağı kırılıyordu.
Net kırmızı ya.
Bak Barış Alper'e bak.
Beşiktaşlar ekranlara geliyor.
Nasıl kötü düştü.
Baksana evet. Onu diyorum kıvrılıyor ayak diyorum görmüyor musun?
Barış Alper'in yerde kaldığı an.
Çok kötü düştü.
Dakika 90 Tüpraş Stadyumunda derbide
Ya neye bakıyorsun Allah aşkına bir kere
Verecek verecek.
Halil Meler geliyor.
bakman yeter ya.
İzledi.
Aynen.
Kırmızı.
Sarı kart iptal.
Sarı kart iptal.
Aferin Halil.
Kartın
Kırmızı kart ya.
rengi değişiyor.
Doğru doğru.
Kırmızı kart.
Oley çekiyor Galatasaraylılar.
E doğru zaten. Galatasaraylılar mı orayı çekiyor?
Bizimkiler de alkışlıyor.
Beşiktaş sağda 10 kişi Omar Colley.
Kırmızı kart abi. Öyle bir giriş yok ya.
Şu kırmızıyı bir 20 dakika önce yiyemedin değil mi?
Korner. Taç.
Rachid Ghezzal.
Bitti be.
Çok şükür ya.
Derbi bitti.
Oh be kardeşim ya.
Galatasaray.
Yani gol yok, bir şey yok, oyun yok.
Kritik derbide.
Zor da olsa kazanmak.
Hayatımızdan çalınan 2 saat.
Vallahi ya.
<laughs> Yani.
Hemen bir maç sonu yorum alalım baba.
Valla oyun yok, futbol yok. Ee, 90 dakikada Beşiktaş'ı Vodafone'da yenmek gerçekten çok büyük bir başarı.
Oh.
Yani her şeye rağmen çünkü Beşiktaş canlanmış.
Vallahi billahi ya.
Gerçekten benim son seyrettiğim Beşiktaş'tan farklılıklar var yani orta sahada falan Muçi'den bayağı toparlanma var.
Evet ya. Evet.
Ama kendi kalesine tesadüf bir gol attılar. Ya o olmasaydı ne olurdu? Galatasaray böyle mi oynardı? Oynamazdı.
Evet.
Yani öyle veya böyle Galatasaray önde olduğu için oyun dondu. Ee, öyle veya böyle bir farkla kazanacak. 2-1 bekliyordum. 1-0 oldu. Ee, şampiyonluk yarışına devam.
Evet. Fatih'ciğim sana sözü verelim.
Yani beklediğim bir sonuç değildi açıkçası. Takım toparlanıyordu.
Hayır.
Bizim statta da yani alıyorduk Galatasaray'ı. En kötü dönemde bile yenmiş, yeniyorduk yani.
Evet.
Daha takım oturmadı hala. Hala bir
Evet.
8 senedir
eksik var.
Çok eksik var.
8 senedir yenemiyoruz yani Beşiktaş'ı
Aynen.
Evet.
Aynen öyle.
Vodafone'da.
Evet.
Yani olmadı. Taraftara yazık oldu. Sağlık olsun. Zaten bir herhangi bir iddiamız yok.
Ama Beşiktaş da yenilmedi be. Yani gerçekten kendi kalesine bir golden Beşiktaş da başa baş bir oyun oynadı.
E tabi. Yani.
Yani çok zevksiz oldu.
Çok zevksiz bir maçtı yani. Hani
Sadece oraya gidenlerin görsel zevki sıfır oldu.
aynen öyle.
Sadece o kötü oldu.
Aynen öyle.
Yoksa
Ben de şunu söyleyeyim. Galatasaray bu maçtan sonra şampiyonluk ateşini yakmıştır. Bu maç Galatasaray için çok kritik bir virajdı. Bu maçtan sonra takım çok fena kenetlenir. Buradan şampiyonluğu bırakmaz diyorum. Hele Beşiktaş deplasmanında 9 yıldır yenemediğim bir Beşiktaş'ı orada yenmek gerçekten güzel başarı oldu.
bir de Fenerbahçe hem Trabzon'a hem de e, Rams Park'a gelecek.
Evet. Evet.
Yani o yüzden şampiyonluk yarışında ayaklar bayağı değişti yani.
Buradan bırakması zor diyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.